Langdon'un önünde duran ceset korkunçtu. Merhum Leonardo Vetra çırılçıplak soyulmuş bir halde sırtüstü yerde yatıyordu. Cildi mavimsi gri bir renk almıştı. Boyun kemikleri kırıldığı yerden dışarı fırlamıştı ve kafası tamamen arkaya döndürülmüştü. Yere yaslanan yüzü görünmüyordu. Adam kendi idrarının donmuş gölcüğünde yatıyordu. Buruşmuş cinsel organının etrafındaki kıllar dondan kristalize olmuştu. Mide bulantısıyla başa çıkmaya çalışan Langdon, bakışlarını kurbanın göğsüne çevirdi. Fakstaki simetrik yaraya defalarca baktığı halde yanığın yakından görüntüsü çok daha etkiliydi. Kabaran ve kömürleşen etin üstünde düzgün bir şekil görünüyordu. Sembol kusursuzca oluşmuştu. Langdon içinde hissettiği yoğun ürpertinin havalandırmadan mı yoksa o anda baktığı manzaranın yarattığı şaşkınlıktan mı kaynaklandığını merak ediyordu. Cesedin etrafında dönüp kelimeyi yukarıdan aşağı okurken kalbi deli gibi çarpıyor, simetrideki dehayı tekrar tekrar kabul ediyordu. Şimdi baktığı sembol daha az anlaşılır gibiydi. Bay Langdon? Langdon duymuyordu. Başka bir dünyadaydı. Onun dünyası, onun kendini rahat hissettiği ortam, tarihin, mitin ve gerçeklerin birleşkesinden oluşan bir dünya. Tüm duyularını bastırmıştı. Çarklar dönüyordu. Bay Langdon. Kohler'ın gözleri beklentiyle onu inceliyordu. Langdon başını kaldırmadı. İlgisi artmış, tüm dikkatini toplamıştı. Ne kadarını biliyorsunuz? Sadece sizin web sitenizde okuduğum kadarını. Illuminati kelimesi aydınlanmış kişiler anlamına geliyor. Bir çeşit eski kardeşlik ismi. Langdon başını salladı. Bu ismi daha önce duymuş muydunuz? Bay Vetra'nın dağlandığını görene kadar duymamıştım. Ve bu yüzden internette arama yaptınız, öyle mi? Evet. Ve hiç şüphesiz kelime araması yüzlerce sonuç çıkarmıştır. Kohler binlerce, dedi. Ama sizinkinde Harvard, Oxford ve saygın bir yayıncı ile ilgili yayınları içeren bir liste kaynak gösterilmişti. Bir bilim adamı olarak bilginin sadece geldiği kaynak oranında değerli olduğunu biliyorum. Sizin gösterdiğiniz kaynaklar bana güvenilir geldi. Langdon'un bakışları hala cesedin üstündeydi. Kohler daha fazla konuşmadı. Önlerinde duran manzaraya Langdon'un bir ışık tutmasını bekleyerek sessizce bakıyordu. Başını kaldıran Langdon donmuş dairede gözlerini gezdirdi. Bu konuyu daha sıcak bir yerde konuşabilir miyiz? Bu oda gayet iyi. Kohler soğuğu unutmuş gibi görünüyordu. Burada konuşacağız. Langdon kaşlarını çattı. Illuminati'nin hiç de kolay bir hikayesi yoktu. Açıklamaya çalışırken donup öleceğim.
Yeniden damgaya baktığımda dehşet duyguları kabardı. Modern simgebilimde Illuminati amblemi anlatıları efsaneleştiği halde şimdiye dek onu gerçekten gören bir akademisyen olmamıştı. Eski belgeler sembolü bir ambigram olarak tarif ediyordu. Ambi her iki anlamına geliyordu. Yani kelimeyi her iki şekilde de tanımlamak mümkündü. Simgebilimde ambigramlar sıkça kullanılsa da gamalı haçlar, yin ve yang, Yahudi yıldızı, basit haçlar, bir kelimenin ambigram biçimine uyarlanması oldukça imkansız görünüyordu. Modern sembolistler yıllarca Illuminati kelimesini mükemmel simetrik tarzda yazmaya çalışmışlar ama hüsrana uğramışlardı. Artık pek çok akademisyen sembolün varlığının sadece bir efsane. Langdon omzunun üstünden geriye baktı. Collège Paris yazılı süveter giyen beyaz saçlı yaşlıca bir adam el sallıyordu. Frisbee'yi yerden kaldıran Langdon onu ustaca geri fırlattı. Yaşlı adam onu tek parmağıyla yakaladı ve omzunun üstünden oyundaki eşine atmadan önce birkaç kez zıplattı. Langdon'a "Merci" diye seslendi. Langdon nihayet ona yetiştiğinde Kohler, "Tebrikler," dedi. "Az önce Nobel Ödülü sahibi Georges Charpak ile frisbee oynadın. Süperiletken odacığı mucididir." Langdon başını salladı. "Şanslı günümdeyim." Gidecekleri yere varmaları Langdon ile Kohler'ın üç dakikasını daha aldı. Kavak ağaçlarından oluşan bir korunun içindeki bakımlı geniş bir lojman eviydi. Diğer lojmanlarla karşılaştırıldığında bu bina son derece lüks görünüyordu. Önünde duran taş tabelada C binası yazılıydı. Langdon ne yaratıcı bir isim diye düşündü. Ama sadece ismine karşın C binası Langdon'ın mimari tarzına uygundu. Muhafazakar ve sağlam. Ön cephe kırmızı tuğlalardan yapılmıştı. Süslü korkulukları vardı ve simetrik çitlerle çevrelenmişti. İki adam girişe giden taş patikada ilerlerken bir çift mermer kolondan oluşan kapının altından geçtiler. Birinin üstüne bir not yapıştırılmıştı. Bu iyon sütunudur. Fizikçi duvar yazısı mı acaba? Kolona göz atarken kendi kendine kıkırdayan Langdon düşüncelere dalmıştı. Dahi fizikçilerin hata yaptığını görmek içimi ferahlattı. Kohler dönüp ona baktı. Ne demek istiyorsunuz? Bu notu yazan her kimse hata yapmış. Bu iyon sütunu değil. İyon sütunlarının enleri tek biçimlidir. Bu ise gittikçe inceliyor. Bu sütun Dorik yani Yunan karşılığı. Sık yapılan bir hatadır. Kohler gülümsemedi. Yazan kişi espri yapmış Bay Langdon. İyon demek, iyonlar içeriyor demektir. Yani elektrik yüklü zerrecikler. Nesnelerin pek çoğunda vardır. Langdon sütuna yeniden bakarak hafifçe inledi.
Langdon, C binasının en üst katında asansörden inerken kendini hala aptal gibi hissediyordu. İyi döşenmiş bir koridorda Kohler'ın peşinden gitti. Alışılmadık bir dekoru vardı. Kiraz ağacından bir divan, porselen yer vazosu ve oyma işleri. Kohler, bilim adamlarını yani çalışanlarımızı rahat ettirmek istiyoruz, diye açıklama yaptı. Langdon belli oluyor diye düşündü. Demek fakstaki adam burada yaşıyordu, öyle mi? Çalışanlarınızdan yüksek mevki sahibi biri miydi? Kohler, sayılır, dedi. Bu sabah benimle yapacağı toplantıyı kaçırdı ve çağrısına cevap vermedi. Onu aramak üzere buraya geldim ve kendi salonumda onu ölü olarak buldum. Ceset görmek üzere olduğunu fark eden Langdon ani bir ürperti hissetti. Hiçbir zaman güçlü bir mideye sahip olamamıştı. Bu zayıf yönünü bir sanat öğrencisiyken öğretmeni Leonardo da Vinci'nin ölüleri mezardan çıkartıp kaslarını parçalara ayırarak insan formunda ustalığa ulaştığını söylediğinde keşfetmişti. Kohler koridorun diğer ucuna doğru önden gitti. Tek bir kapı vardı. Kohler, sizin deyiminizle penthouse derken alnından bir damla ter aktı. Langdon önlerinde duran meşe kapıya baktı. Üstündeki levhada şu isim yazıyordu: Leonardo Vetra. Kohler, Leonardo Vetra, dedi. Gelecek hafta elli sekiz yaşında olacaktı. Zamanımızın en parlak bilim adamlarından biriydi. Ölümü bilim adına büyük bir kayıp oldu. Langdon bir an için Kohler'ın katı yüzünün duygulandığını görür gibi oldu. Ama bu ifade geldiği kadar çabuk gitti. Kohler elini cebine atarak çıkarttığı geniş anahtarlığı karıştırmaya başladı. Birden Langdon'ın aklına garip bir düşünce geldi. Bina bomboş gibiydi. "Herkes nerede?" diye sordu. Az sonra bir cinayet mahalline girecekleri dikkate alınırsa bir sükunet tam olarak beklediği şey değildi. Anahtarı bulan Kohler, "Bina sakinleri laboratuvarlarında," dedi. Langdon düzelterek, "Ben polisten bahsediyorum," dedi. "Gelip gittiler mi?" Kohler anahtarın yarısı delikteyken durdu. "Polis mi?" Langdon direktörle göz göze geldi. "Polis. Bana gönderdiğiniz faksta bir cinayet söz konusuydu. Polisi aramış olmalıydınız." "Ama elbette aramadım." "Ne?" Kohler'ın gri gözleri sertleşti. "Karmaşık bir durum Bay Langdon." Langdon birden endişeye kapıldı. "Ama elbette bu durumdan birileri haberdar oldu, değil mi?" "Evet, Leonardo'nun evlat edindiği kızı. Kendisi de burada, CERN'de fizikçilerden biridir. O ve babası bir laboratuvarı birlikte kullanıyorlardı. Onlar ortak."
Bayan Vetra bu hafta saha araştırması yaptığı için burada değildi. Kendisine babasının ölümünü bildirdim ve konuştuğumuz üzere buraya dönüyor. Ama bir adam öldü. Koehler sert bir sesle, "Resmi bir soruşturma yapılacak," dedi. Bununla birlikte Vetra'nın laboratuvarı da mutlaka araştırılacaktır ki orası o ve kızı için çok özeldi. Bu yüzden bu iş, Bayan Vetra gelene kadar bekleyecek. Ona en azından bu kadarcık ayrıcalık tanımak benim borcum. Koehler anahtarı çevirdi. Kapı arkaya doğru açılırken koridora dolan soğuk hava Langdon'un yüzüne çarptı. Şaşkınlıkla geriye doğru sendeledi. Yabancı bir dünyanın eşiğinde durmuş bakıyordu. Karşısındaki daire yoğun, beyaz bir sisle kaplıydı. Sis bulutları mobilyaların etrafında dumanlı anafor oluşturuyor ve odayı kalın bir pusa boğuyordu. Langdon, "Bu ne biçim…" diye kekeledi. Koehler, "Freon soğutma sistemi," diyerek cevap verdi. "Cesedi muhafaza etmek için daireyi soğuttum." Langdon soğuk yüzünden tüvit ceketinin düğmelerini ilikledi. Oz ülkesindeyim diye düşündü ve sihirli terliklerimi yanıma almayı unuttum.